Merhaba arkadaşlar, ben vatandaşlık öğretmeni Alper Hacı. Geldik anayasanın yargı bölümüne, yani anayasanın son alt başlığına. Ama tabii hemen hemen her yıl bir soru çıkıyor. Burada temelde yüksek mahkemeleri, detayda Anayasa Mahkemesi ile H S K'yı inceleyeceğiz. Yani ya yüksek mahkemelerin temel meselesinden soru karşımıza çıkar. Hani kaç üyesi var, kim seçer gibi. Ya da Anayasa Mahkemesi'nin detayı veya H S K sorusu karşımıza gelebilir detayda. Hemen başlayalım. Şimdi yargı dediğimizde bir kere yargı uyuşmazlık çözme iktidarıdır arkadaşlar. Anayasanın ilgili maddesinde bize yargı yetkisiyle ilgili diyor ki yargı yetkisi Türk milleti adına bağımsız ve tarafsız mahkemelerce kullanılır. iki bin on yedi yazma nedeni bağımsız mahkemelerce kullanılır diyordu. Tarafsızı da iki bin on yedide eklemiş oldu. Tam cümle bağımsız ve tarafsız mahkemelerce kullanılır oldu. Ne işe yarıyor, ne değişti siyasi olarak tartışılıyor ama tarafsızlık vurgusu yapılmış oldu diyebiliriz kısaca. Türk yargı sisteminde zaten yüksek mahkeme isimlerini söyledik biz ve askeri yargı ile ilgili konumuzu söylemiştik. Askeri yargı kalktı dedik. Askeri Yargıtay, Askeri Yüksek İdare Mahkemesi, Askeri Ceza Mahkemeleri ve disiplin mahkemeleri dışında askeri mahkeme kurulamaz dedik. Sadece savaş dönemlerinde askerin yargılanabileceği özel mahkeme kurulabilir dedik. Ama sonuçta biz olayı kaç yüksek mahkemeye indirgemiştik? dört yüksek mahkeme ve dört yargı kolu. Biri altmış birde kurulan Anayasa Mahkemesi, biri Osmanlı döneminden Yargıtay, biri yine Osmanlı döneminden Yargıtay, biri altmış bir Anayasası'yla kurulan Uyuşmazlık Mahkemesi. Burada temel sorumuz bunun üyelerini kim seçer, başkanını kim seçer, başsavcısını kim seçer? Anayasa Mahkemesi'nden başlayalım. on beş üye toplam, üç tanesini meclis, on iki tanesini Cumhurbaşkanı seçiyor. Başkanını dört yıllığına kendi içinden seçiyor. Başsavcısı Anayasa Mahkemesi'nin yok. on iki yıllığına üyeler geliyor, tekrar seçilemiyor. dört yıllığına başkan geliyor, tekrar seçilebiliyor diyebiliriz. Benzer bir mantık Yargıtay'da da var. Yargıtay'ın tüm üyelerini Hakimler ve Savcılar Kurulu seçer arkadaşlar. Yine on iki yıllığına seçer, tekrar seçilemez. Yargıtay başkanını kendi üyeleri içinden kendi seçer. Yargıtay'ın savcısı var ve başsavcı ve vekilini seçme yetkisi Cumhurbaşkanı'na aittir. Burada dikkat edeceğimiz o oluyor. Danıştay'da ise üyelerinin dörtte birini Cumhurbaşkanı, dörtte üçünü Hakimler ve Savcılar Kurulu seçiyor.
Danıştay başkanını da başsavcısını da kendi içinden seçiyor diyebiliriz. Zaten kendi içinden dediklerimiz mesele değil. Yani ne demek bu? Yargıtay Genel Kurulu ya da Danıştay Genel Kurulu ya da Anayasa Mahkemesi Genel Kurulu demiş oluyoruz. Uyuşmazlık Mahkemesi'nin de üyeleri sayısı önemli değil. Burada sayısı önemli olan tek yüksek mahkeme var. Onun detayına gireceğim zaten. Anayasa Mahkemesi. Uyuşmazlık Mahkemesi üyelerini Yargıtay, yarısını Yargıtay, yarısını Danıştay seçiyor. Başkanını Anayasa Mahkemesi kendi üyeleri içinden seçiyor. Başsavcısı da yok. Burada kesinlikle ve kesinlikle önemli olan blok üyeleri kim seçer bloğudur. Bunu unutmayacaksınız. Başkan bloğunda farklı olana işaret veriyorum. Uyuşmazlık Mahkemesi'nin başkanını Anayasa Mahkemesi seçiyor. Savcı bloğunda da Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve vekilini Cumhurbaşkanı seçer meselesine dikkat çekiyorum. Bunun dışında, bunun dışında arkadaşlar hikayemizde bizim bir nane yok. Yani burada detaya gireceğimiz tek bir mahkeme var. Anayasa Mahkemesi. Sonra bir de H S K'yı inceleyeceğiz. Yargı bitecek. Yani en kısa ve sonuç odaklı bölüm oluyor. Bu kadar kısa bilgiden bir tane soru geliyor noktasında dikkat etmemiz gereken bir hikaye. E gelelim hemen Anayasa Mahkemesi'nin detayları ile ilgili birkaç bir şey anlatayım size. Şimdi Anayasa Mahkemesi'nin detayına baktığınızda arkadaşlar ne diyor bize? Anayasa Mahkemesi on beş üyeden oluşur. Bunun biraz önce söylediğim gibi on iki Cumhurbaşkanı, üç meclis. Görev süreleri on iki yıl. Görev süresi dolan bir daha seçilemiyor. E, şuna işaret vereceğim. Anayasa Mahkemesi iki bölüm ve genel kuruldan oluşur. Yani kaç bölümden oluşur diyebilir. Bölümler genelde bireysel başvurulara bakıyor. Diğer işleri de genel kurulu yapıyor. Bölümdeki üye sayısı ıvırı zıvırı önemli değil ama iki bölümü olduğunu bilin. Üyeler kendi aralarından bir başkan ve iki başkan vekili seçiyor. dört yıllığına. Bunlar tekrar, yani görev süresi dolan başkan ve başkan vekilleri tekrar bu göreve seçilebiliyorlar diyebiliriz. Ve üyeler resmi veya özel başka bir görev kabul edemiyorlar haliyle yargı bağımsızlığı meselesinden dolayı. Ve Anayasa Mahkemesi kendi çalışma düzenini yine kendilerinin çıkaracağı bir iç tüzükle belirliyor diyebiliriz hikayede. Mevzu buraya gelmiş oluyor. Şimdi bu kadar mı? Hayır, Anayasa Mahkemesi bu kadar değil tabii ki. Görev ve yetkileri meselesine bakarsak, şimdi bizim Anayasa Mahkemesi'nin birçok görevini önceki konularda inceledik. Ama burada istiyorum ki Anayasa Mahkemesi'nin görev ve yetkilerini blok olarak görün. Yani bütününü görün blok olarak. Nedir bu bütününü görmek? Şimdi mesela Anayasa Mahkemesi Birinci görevine baktığımızda biz ne oluyor? Kanun, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, meclis iç tüzüğü, bunları esas ve şekilden, anayasa değişikliğinde sadece şekilden denetlemek. Buna ayrı bir başlık açacağız. Yani anayasaya uygunluk denetimi yapar. Nasıl yaparı konuşacağız. Devam edelim. Belli kişileri görevleriyle ilgili Yüce Divan sıfatıyla yargılamak, saydıklarımız var, ekleyeceklerimiz olacak. Cumhurbaşkanı yardımcısı, Cumhurbaşkanı, e, bakanlar gibi. Yasama dokunulmazlığının kaldırılması kararlarını denetliyordu. Milletvekilliğinin düşürülmesi kararlarını denetliyordu ki bu kararları meclis veriyordu. Zaten meclisin aldığı kararlar ya denetlenemez ya da ya Anayasa Mahkemesi'nde denetlenir. Öyle bir hikayemiz var. Bireysel başvurulara iki bin on değişikliğinden beri karar veriyor. Hatta dediğim gibi bölümlerin baktığı tek iş bireysel başvuru, diğer saydığım bütün işler genel kurulda görülüyor. Parti kapatma davasını konuştuk. Partilerin mali denetimini Sayıştay yardımıyla yapar dedik. Kendi üyesi içinden Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı'nı biraz önce seçtiğini söyledik. Bir de biraz önce yine kendi başkan ve başkan vekillerini seçiyor dedik. Yani teknik olarak baktığımızda arkadaşlar biz burada biz burada Yüce Divan işi dışında, yani bir, iki numaralı işler dışındaki işlerden bahsettik gibi bir şey. Burada sadece biraz belki bireysel başvuru ile ilgili bilgi vermemiz gerekir. Diğer iki görevi de açtığımızda zaten Anayasa Mahkemesi'nin görevlerini teknik olarak biz e, toparlamış olacağız ya da Anayasa Mahkemesi'nin yapısını toparlamış olacağız baktığımızda. Mesela Yüce Divan'a bakalım. Şimdi Yüce Divan'la ilgili arkadaşlar şunu söyleyeyim size. Anayasa Mahkemesi'nin Yüce Divan ile ilgili hikayesinde Yüce Divan sıfatıyla kimleri yargılayabilir, kimleri yargılayamaz sorusu sorulabilir. Bu kadar. Başka bir soru yok burada. Yani başka bir soru yok dediğim nedir? Anayasa Mahkemesi'nin Yüce Divan sıfatıyla yargılayabileceklerinden biridir, değildir. Onları da gruba ayırabiliriz bakın. Yürütme, Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar. Yargı, yüksek yargı organları, başkan üyeleri, başsavcıları, Cumhuriyet Başsavcısı, H S K başkan ve üyeleri, Sayıştay başkan ve üyeleri, yargı. Buna yürütme dedik. E sonra asker, iki bin onda eklenenler asker. Ordunun tepesindeki isimler Genelkurmay Başkanı ve üç tane kuvvet komutanı, kara, hava ve deniz kuvvet komutanları. E bir de meclisin tepesindeki milletvekillerini yargılamaz. Sadece meclis başkanı. Yani yasamanın tepesindeki üçlü, Pardon, yürütmenin tepesindeki üçlü, yasamanın tepesindeki üçlü, ordunun tepesindeki dörtlü ve yargının tepe isimleri, yargıyla alakalı tepe isimler diyebiliriz. Yüce Divan'da savcılık görevini kapatma davasında olduğu gibi Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ya da vekili yapar. Yüce Divan kararlarına karşı ilgililer yeniden inceleme başvurusunda bulunabilir. Bir defaya mahsus tekrar Anayasa Mahkemesi'ne yeniden incele diyebiliyorsun yeni bir delil varsa. Ve bu yeniden inceleme kararına karşı verilecek karar, daha doğrusu yeniden inceleme başvurusuna karşı verilecek karar kesindir diyebiliriz. Ve iki bin on yedi değişikliğiyle Jandarma Genel Komutanı bu listeden kaldırıldı. Yani Yüce Divan'da yargılanacaklar arasından kaldırıldı diyebilirim hikayede. Buna dikkat edin. Yani buradaki temel sorunuz arkadaşlar, Yüce Divan'da kim yargılanabilir, kim yargılanamaz? Yüce Divan'da savcılık görevini kim yapar gibi bir soru olabilir. O da Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı. Yüce Divan'ın başkanı kim? Anayasa Mahkemesi'nin başkanı diğer üyelerle toplanıp yargılamayı yapıyor. Hikaye bu yani. Yani Yüce Divan'da da hani bir tık detay var belki ama öyle dediğimiz gibi yine çok karmaşık bir mesele yok. Hemen buraya bireysel başvuruyu da ekleyeyim. Bir görevine, yani son konuşacağımız görevine ayrı bir başlık açacağım ben. Bireysel başvurulara bölümler bakar arkadaşlar. Ne dedik? Sadece bireysel başvurulara bölümler bakar. Diğer bütün her şeye genel kurulu bakıyordu Anayasa Mahkemesi'nin. E şimdi konu ne bireysel başvuruda? Temel hak ve hürriyetlerin idare tarafından ihlali durumunda bireysel başvuru yapılabilir. Temel hak ve hürriyetlerin idare tarafından ihlali. Yani bizim hürriyetlerimizden birinin idare tarafından ihlali. Mesela tutukluluk süreleri uzadı, buna itiraz olabiliyor. Bu son dönemlerde böyle çokça ya da ara ara karşımıza çıkan bir şey. Burada olağan kanun yolu tükendikten sonra Anayasa Mahkemesi'ne gidebilirsin. Yani tutuklu yargılanıyorsun, yıllarca sürdü mahkeme. Artık belki alacağın cezadan fazla tutuklu kaldın. Saçma sapan bir durum oluştu. Gittin yargılandığın mahkemeye dedin ki sen ya da avukatın. Ya arkadaş artık ya sonlandır, hükmü ver ya da bizi tutuksuz yargıla. Olmaz dedi. Üst mahkemeye gittin Yargıtay'a. Böyle olmaz dedi. Olağan kanun yolu bu. Bunu tükettikten sonra Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuruyla gelirsin. O senin tutukluluğunu sonlandırabilir. Yani en azından yargılama, kesin hükme kadar bu adamı tutuklu yargılama diyebilir. Ve o da sana hayır cevabını verirse, Anayasa Mahkemesi kararı kişi lehine olmazsa Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar meselenin yolu var diyebiliriz buradaki hikayeye. Burada da mevzumuz bu şekilde cereyan ediyor. En azından tanımıyla ilgili, ne olurla ilgili, nasıl olurla ilgili bir fikriniz olsun diye bunu Söylemiş olayım. Ha, burada giriş mantığındaki işimiz bitti. Bu başlığı ayırmamız lazım bizim. Anayasaya uygunluk denetimi başlığını bir sonraki videoya atıyoruz. Anayasa e, yargısındaki, anayasa yargı bölümündeki ilk videomuz, başlangıç meselemiz bu şekildedir. Bu detayı da bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim.